Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün yine kızlar takımıyla erkekler takımı arasında büyük bir çekişme olacak.
Ezikler. Yapamayacaksınız.
Bir dakika ya, bir videoyu anlatalım sonra birbirinize tartışırsınız.
Yapamayacak.
Arkadaşlar e, vücut şekli çıkarma videosu çekiyoruz.
Ezik.
Yapma.
Karton bardaklarla vücut şekli çıkartacağız.
Tamam yeter.
Zeynep.
Arkasından içine karton şey e, plastik bardaklar koyacağız, renkli bardaklar. İlk yapan kazanacak.
Biz yeneceğiz.
Ve sonra yine o vücut şeklini bozmadan çıkacaklar ve girecekler içine.
Biz yeneceğiz, ağla. Ağla. Evet hadi bakalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar biz yeneceğiz. Ağlıyorlar.
sizden Ayaz'ın Ayaz yere yatacak.
Göreceğiz.
Diğer taraftan da Zeynep.
Ağlayın bak.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi Yiğit yat.
Arkadaşlar Yiğit yat bakalım.
Yiğit ağla. Buraya buraya.
Şöyle.
Ağla.
Aa, o tarafa yat.
Hızlı. Hızlı yat.
Aşağı in aşağı.
Ağla zılla.
Dur daha başlamayın.
Ayaklarını. Bana ne? Yo sana ne?
Başlamayın daha.
Ağla zılla.
Başlamayın. <laughs>
Ağla.
Elini aç.
Hadi Zeynep ayaklarını da aç Zeynep. Ayaklarını ellerini aç Zeynep. Evet arkadaşlar. Yarışma başladı. Efe hile yapma. Geniş olursa o vücut şekli olmaz. Hile yapma. Vücut şekline göre yap. Birazcık boşluk bırakabilirsin. O ayrı mevzu.
Ezikler biz kazanacağız. Arkadaşlar yoruma yazın kim kazanacak. Evet.
Arkadaşlar kız takımını tutanlar, erkek takımını tutanlar yorumlara yazabilirler.
Ezikler. Sizce kim kazanacak? Lan sus ya. Bakmadan yazın yorumlara.
Vallahi Tina çok hızlı gidiyor arkadaşlar.
Ezikler.
Ben size söyleyeyim.
Siz yapamayacak.
Ezikler mezikler diyorsunuz. Ya geri düzelt onları Tina.
Aa ezik. Yiğit dur bir.
Bir de bir de e, aa onlar ters değil. Düz dizeceksiniz. İçine bardaklar konacak.
Yok.
Evet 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 evet. Şey içine toplar konacak. Hemen geri düzeltin bakayım, düzeltin bakayım. Ya Tina çok hızlı oğlum. Bence var ya sizi çiter yani. Ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Çiter mi?
Evet.
Onlar kazandı bile abla ya.
Ya kızım daha yarışın başındayız. Nasıl kazandılar?
Ezikler. Biz kazanacağız.
Tina çok boşluk bırakma bence. Zaten Zeynep'in vücudu küçük.
Ezikler.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bardaklar arasında çok boşluk bırakma Tina. Bardaklar birbirine yakın olsun. Çok boşluk bırak. <laughs> Hileye kaçmayın arkadaşlar. Hile yok.
Ezikler biz kazanacağız. Ya bence hile yapıyor.
Ne yapıyor mesela?
Ezikler. Ya biz kazanacağız.
Böyle yanlış yok babacığım. Nerede yanlış?
Ya sus.
Baba biz kazan baba.
Efendim?
Erkek takımı kazanacak diye hile yapıyorlar.
Yok babacığım, siz de çok hızlısınız. Bakalım.
Yo ezikler onlar.
Bakacağız kimmiş ezik. Şimdi göreceğiz. Siz de çok hızlısınız ama Tina böyle bir...
Ama şu
Aa, Tina'nın devrildi. Tina bak çok boşluk bırakma şu bardaklar. Şurada kocam ha.
Ya ne alakası var?
Ha ne alakası var da.
biz de bırakalım.
<laughs>
Ya sus sen, sen Ayaz.
Çok alakası var.
Susun.
Çenenizden çok eliniz çalışsın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben gene babam burada size laf vurdu.
İlk toplara hangisi başlayacak? Onu da göreceğiz arkadaşlar.
Ezikler ilk biz başlayacağız.
Arkadaşlar ben kamera açısını karşıya falan mı alsam
Göreceğiz.
Ezikler.
acaba? Bir saniye. Ben şuraya geçeyim olmazsa.
Arkadaşlar elimi çıkardım.
Evet, böyle daha iyi. Evet, daha iyi görüyoruz.
Ben burada çok rahat.
<laughs> Zeynep çok mu rahatsın?
Ay.
Ayaz, Ayaz çok mu rahatsın?
Yok.
Niye?
Üf rahatım, çok rahatım, hani biz yeneceğiz ya.
Hadi bakalım. E burada boşluk bırakmışsın Efe.
Şimdi ne yapıyorduk?
İçine şu renkli topları koyacaksınız. Aa, gördün değil mi? Tina bitirdi, Tina bitirdi. Ya ezikler mezikler diyorsunuz. Efe çabuk hızlan babacım ya.
Ya
Ya bir kızları geçemiyorsunuz ya. Sizde var ya.
bana bekle, toplarda biz kazanacağız.
Tina vallahi iş yarışa geldi mi var ya, çılgınlar gibi.
Bak ya.
Uuu. Ha, olacak o kadar. Olacak o kadar. Biraz daha sakin ve yavaş yapabilirsin.
Başla başla başla.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım Efe. Efe seni göreyim Efe.
Beni kaldır da yardım edeyim.
Efe seni göreyim Efe. Efe seni göreyim Efe.
Ya.
Devrilenleri geri düzeltin.
Tamam.
Bardağa devrilen varsa geri düzeltsin, yoksa sayılmaz. Hadi bakalım.
Ben kendi ayağımla düzelttim.
Efe uzaktan atma. Önce önündekilere koysana babacığım. Ta ilerlere gidiyorsun ya. Oo, Tina vallahi bitirmek üzere.
Abi beni şey yap da ikimiz dizek.
Tina bitirmek üzere arkadaşlar.
Yok öyle bir şey.
Tina. Evet arkadaşlar, kız takımı çok ileride, kız takımı çok ileride.
Şimdi Zeynoş bekle.
Evet.
Elleme.
Şimdi onları yıkmadan kaldırman gerekiyor Tina Zeynep'i.
Elleme. Yavaş.
Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Evet Zeynep kalktı, çık dışarı bakalım Zeynep. Zeynep'in vücut şekli burada. Aferin, ilk aşamayı geçtiniz, bir dakika.
Bekle bekle bekle.
Hadi Efe, hadi Efe, hadi Efe. Nerede kaldınız? Şimdi Tina yine bardakları yıkmadan Zeynep'i içine yerleştirmen gerekiyor. Ayaz ne oldu? Ezikler mezikler havalarınız ne oldu sizin?
Bekle yavaş. İn biraz aşağı. Aşağı in biraz. Zeynep.
Zeynep yıktın.
Yiğit kalk.
Hadi bakalım çabuk kaldır. Şeyin dışına çıkar bardakları, sonra geri yerleştir. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi Efe.
Çık çık. Geri gel geri gel.
Çık dışına. Hemen geri at. Hemen geri at. Ayaz hadi. Tina gel başarmak üzere.
Yiğit biraz daha gel.
Bir dakika, geri yıkılanları düzeltiyor Tina. Hadi Ayaz, ellerini hemen, ellerini ellerini Ayaz.
Yiğit ellerini. Bitti.
<laughs> Kız takımı başardı arkada.
Ya Yiğit ne yaptı ya?
Aa, başaramadı, daha vardı.
Ya başaramadı. Ya başaramadı.
Bitti.
Ya başaramadı.
Bitti.
Niye hile yapıyorsunuz?
Başaramamış.
Niye baş... Ama haksızlık yapıyorsunuz.
Ya Yiğit.
Zırlıyorsunuz. Kız takımı kazandı arkadaş.
Yiğit. Ellerini böyle yaptı.
Yapacak hiçbir şey yok.
Biz her zaman kazanırız.
Ezikler demeyi biliyordunuz.
Hadi şimdi de Zeynep'le Yiğit o bizi yapsın.
Yok babacığım, Tina'nın boyu falan çok büyük.
Hayır.
Zeynep onun boyu.
Nasıl yapacaksınız?
Nasıl olacak bu iş? <laughs>
Bana ne? Bana ne Zeynep küçüktü, bana ne?
Evet.
Ama onu da çekek. Bana ne Zeynep küçüktü, Onu da çekin.
Evet. Ya şimdi biz kazandık, niye hile yapıyorsunuz?
Nasıl küçüktü?
On, bir kere de Yiğit'le Zeynep bizi kaplasın.
Babacım ama o çok zor Zeynep, hem çok küçük, Tina çok büyük.
Bana ne ya?
Kazandık.
Bana ne ya?
Kazandık.
Arkadaşlar
Bana ne?
Arasındaki fark, farka bak.
bir dakika bir dakika bir dakika. Her gün
Zeynep küçücük, ben büyük ya. Hayır ya, ben saymıyorum.
her gün yeni videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar.
Kazandım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak ya çekin.
Tamam babacığım.
Hile. Bana ne?
İkincisini yaparız. İkincisini.
Kameramana saldırı.
İkincisini yaparız. İkincisini yaparız.
Sen niye saldırıyorsun kazandık?
Hayır, ikincisini çekeriz arkadaşlar. Allah, kafam gözüm yarıldı lan. Allah'ım, abone olup like atmayı unutmayın.